Sevgili izleyenler, sizlerle bir son dakika bilgisi paylaşmıştık. Dakikalar önce Milli Savunma Bakanlığı bir açıklama yaptı. Son dakikayı duyurdu. Bir tatbikat düzenleniyordu. Tatbikatta helikopter acil iniş yapmak durumunda kaldı. Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na ait SH-70 tipi helikopter Deniz Kurtu tatbikatı kapsamında görevdeydi. Akdeniz açıklarına acil iniş gerçekleştirdi. İçinde 4 personel vardı. Milli Savunma Bakanlığı'nın açıklamasına göre sağlık durumları iyi. Fakat biz detaylı bilgi öğrenmek istiyoruz. Sözü Seda Akyüz'e, çok değerli arkadaşıma, Ankara'daki ofis arkadaşıma bırakacağım. Seda Akyüz, nedir notların Milli Savunma Bakanlığı'nın açıklamasına ilişkin?
Kardelen Dönmez, Deniz Kurdu 2025 tatbikatı 5 Mayıs tarihlerinde başlamıştı. Karadeniz, Akdeniz, Doğu Akdeniz, Marmara'da başlayan bu tatbikat hala devam ediyordu. 17 Mayıs tarihinde sona erecek ve Deniz Kuvvetleri'ne ait birçok geminin, birçok helikopterin katıldığı büyük bir tatbikattan bahsediyoruz. Bu tatbikat icra edilirken bugün Milli Savunma Bakanlığı'ndan yaklaşık 20 dakika önce bir son dakika bir sıcak bilgi geldi. Bir helikopterin İlk belirlemelere göre teknik bir arıza nedeniyle denize acil iniş yaptığı açıklandı Milli Savunma Bakanlığı tarafından. Ancak herhangi bir sorunun, büyük bir sorunun olmadığının altı çizildi. 4 personelin, helikopterde görevli 4 personelin sağlık durumunun iyi olduğu, ancak kontrol amaçlı şu anda Antalya'da bir hastanede tedavilerinin devam ettiğini söyledi. Tabii sağlık kontrolünden geçirilecek 4 personelin sağlık durumuna ilişkin de ilerleyen dakikalarda yine açıklama gelmesini bekliyoruz. Ancak şunu tekrar söyleyelim. 4 personelin sağlık durumunun iyi olduğu, sadece kontrol amaçlı şu anda hastaneye sevk edildikleri Milli Savunma Bakanlığı tarafından açıklandı. Tabii Deniz Kurdu tatbikatı devam ediyor. Hatta yarın seçkin gözlemci günü yapılacak. Antalya açıklarında olacak bu tatbikat. Bugün yapılan Antalya açıklarındaki tatbikat sırasında bu teknik arızanın yaşandığını bir kez daha vurgulayalım. Yarın seçkin gözlemci gününe de gazeteciler katılacak. Hatta biz de Flash Haber ekibi olarak Antalya açıklarında Deniz Kurdu 2025 tatbikatının icra edileceği o anlara da tanıklık edeceğiz. Yarın haftalık basın bilgilendirme toplantısı da Milli Savunma Bakanlığı'nın işte Antalya açıklarında icra edilecek Deniz Kurdu 2025 tatbikatında yapılacak. Yarın da biz de Flash Haber ekibi olarak an be an tatbikatı takip edeceğiz. Ama bugünkü sıcak gelişmenin tekrar izleyicilerimiz için tekrar edelim. Bugün Antalya açıklarında icra edilen Deniz Kurdu 2025 tatbikatında ilk belirlemelere göre teknik bir arıza yaşandı bir helikopterde ve o arıza nedeniyle de acil iniş yapmak durumunda kaldı. İlk belirlemelerde teknik arıza olduğu Milli Savunma Bakanlığı tarafından açıklandı ve 4 personelin sağlık durumunun iyi olduğu kontrol amacıyla hastaneye sevk edildikleri Milli Savunma Bakanlığı tarafından açıklandı Kardelen Dönmez.